Destek veriyor.
Tam da oraya gelecektim. Biz günlük bütün vakaları takip ediyoruz.
Vay basıma gelenler.
Şu anda bende Esenler'de kaç tane ağır durumu olan var, kaç tane normal var, kaç tane evinde bu riski isteyen var.
Kırdım oyuncağımı. Vay basıma gelenler. Öf. Vay basıma gelenler.
Bunların sayısı hepsi bende var. Ve bunların hepsini biz sağlık grubumuzla beraber günlük, anlık takip ediyoruz.
Ana. Vay basıma gelenler.
Şu anda Esenler'deki vaka sayısı İstanbul ortalamasının üstünde değil.
Öf, vay basıma gelenler. Of.
Ee, İstanbul'da bu şey nasıl seyrediyorsa, Türkiye
Fa- Fahrettin bize kızacak.
Kim Fahrettin?
genelinin genelinde nasıl seyrediyorsa öyle seyrediyor. Çok sıkı takip ediyoruz ve şu anda bizim
Fahrettin kim?
Televizyondaki amca.
gerçekten takibini yapmadığımız herhangi bir vakamız yok.
Adı ne, ne iş yapıyor?
Hı?
Örneğin evinde e, karantinaya alınmış da o evi binayı karantinaya alma, e, karantinaya almadığımız bir tane binamız yok.
Hı? Korona ne zaman gittik diyor hani. Hı? Hı? Bizim biz ne zaman dışarı çıkacağız onu soruyor hani.
Bunları çok sıkı takip ediyoruz. Çünkü bütün derdimiz şu: bu izolasyonu gerçekleştirerek bir başka insana bulaşmasının önüne geçmek.
O ne oyuncağın camını neden çıkar, çıkardım diye kızacak televizyondan gelip.
Bunun için de bir, evinde karantinaysa evini dezenfekte etmekten tutun da tamir etmeye kadar.
<laughs> Ne iş yapıyor peki?
Dışarı çıkmamız
Hastanedeyse hastanede eğer ailesiyle gidip gelmede sıkıntı varsa ailesinin yapabileceği bütün işleri biz üstlenerek biz
ne, ne, neden e, gitti de
Hı.
yapıyoruz.
onu öğrenmemiz için diyor hani.
Ailesi gelip gitmesin, bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmasın.
Bak çıktık.
Çünkü şu anda hastaneler en büyük risk alanı.
Aha. Peki şey ne- görevi ne? Ne iş yapıyor?
Geldiği zaman en çok
Ne iş yapıyor anneciğim?
Hı?
insanı riske eden şey paniktir.
Hmm.
Panikten uzak durmamız
Hmm.
Hı?
gerekiyor. Yani stresten uzak durmamız gerekiyor.
Dışarı ne zaman çıkacağımız o işi yapıyor.
Bir bölgeye kalkıp böyle bir atıfta
Adı ne?
Sa Sağlık Bakanı.
bulunduğumuzda mesela ilk bu araştırma açıklandığında bizim
İsmi ne peki Sağlık Bakanı'nın?
Hı.
telefonlarımız kilitlendi. Benim
Fahrettin Koca.
<laughs>